Ben bir tane
Oğlumla konuşurdum bayram başı.
Dedeşimin yanına gidiyoruz şimdi.
Bayram mübarek olsun anne.
Bayram mübarek olsun baba.
Anne çok sarılma, Asya kıskanacak.
Sağ ol kızım.
Aynı da kıskanacak.
Al bakayım.
Şimdi
Teşekkür ederim.
Berhudar ol yavrum, berhudar ol.
Gelen oraya gelsin dedim de dedi. Zaten aldı götürdü kimse de kaldıydı.
En iyisi.
İyi dedi, olsun dedi, olsun dedi.
Ben çikolata almayayım, teşekkür ederim.
Boş ver.
Al oğlum cebine koy da bir isteyene verin.
Emine'ye Emine'ye şey, mal sahibi etmediler.
Yemem ki ya.
Olsun, iyi oldu vallahi.
Çok iyi etmiş.
İyi oldu.
Misafirler geldi. Onlarla bayramlaştık. Bizim genelde bayramlarımız babaannemde geçiyor. Babaannemde oluyor. Bayramlaşıyoruz. Bu bayramda dedem yok. O yüzden pek güzel geçmedi yani. Dolu dolu geçmedi yani. Dedemin mezarına gittik. Orada başkaları da vardı. Büyük babam, bu dedem falan. Onları da gittik. Onları da ziyaret ettik. Dua okuduk onlara. Sonra da öyle işte. Dışarıda da yağmur yağıyor böyle. Çok güzel. Annem de misafirlere gitti. Bunlar da dedemin laleleri. Dedem bakıyordu hep onlara. Dedemin mezarının üstüne de diktik. İki tane. Açmışlar şimdi de, çok güzeller. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Herkesin bayramı mübarek olsun. İnşallah güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Biz de tatlı ve sarma yemiştik. Her Ramazan'da tatlı ve sarma yenir. Ben yemedim aslında. Misafirler yedi. Şimdi benim de canım çekti. Ben de yiyorum. Bütün bayramlarımız böyle geçer. Ama öncekiler daha güzeldi. Tadı kalmadı artık bayramın. Nerede o eski bayramlar?
Deyip sonra depiştirme.
Elem neşreke tadra.
Sen nereden biliyorsun?
Arkadaşlar biraz önce yağmur yağıyordu. Şimdi güneş açtı. Hava nasıl yani hiçbir şey anlamadım. Ama güneş açtığı için şimdi sizle birlikte ev bahçe turu yapacağız. Pek de güneş yok hava ama. Burası çeşmemiz. Çeşmemiz akmıyor çünkü bayrağımızın kötü olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Sular biraz sıkıntılı. Yine güneş açtı, yine karardı. <laughs> Anında oluyor arkadaşlar hava değişimi. Burada gördüğünüz gibi yine bayramımızın kötü olduğunu buradan anlayabilirsiniz.
Neden?
Çünkü burada minderler seriliydi ve halı vardı. Burası önceden seriliydi. Kış olduğu için kaldırmışlar. Ve hiç kimse de gelmiyor. Burada oturmuyoruz biz. Anlayacağınız bahçenin tadı kalmadı yani. Burada da semaverimiz vardı. Dedem hep onunla uğraşırdı. Diğer kuzenlerimiz de olurdu. Burası da böyle şey gibi bir yer. Ne diyeyim? Kömürlük. Burası da bizim ördeğimiz vardı. Amcam onun üstüne basmıştı yani yanlışlıkla. Onu da buraya gömmüştük. Fotoğrafını şuraya koyarım ördeğimi. Burası böyle. Burada bahçemiz gördüğünüz gibi. Burada da tandırımız var. Babaannem dün burada bazlama pişirmiş. Şimdi burayı kapatıp diğer yerleri gezdirelim. Burası evin girişi. Çöpümüz dışarıda. Böyle işte. Bu pencereden salon gözüküyor. Dışarıda böyle işte. Burası da böyle çok güzel. Biz eskiden buraya çıkıyorduk. Yukarısı da var, aşağısı da var. Aşağısı ara yol, yukarısı ana yol. Burada da babaannemin bostanı var. Burası şu an ekili değil ama çünkü hava biraz kış ya. Ondan burası böyle işte. Gördüğünüz gibi. Bu borular da sulamak için damla.
Deli hareketlerini eklerim.
<laughs> İşte bizim şeyimiz. Barış Manço 23 Nisan gösterimiz. Bayram bitince 23 Nisan başlayacak. 23 Nisan elbisemi de bir önceki videoda görmüştünüz. Böyle bir yer. Arkadaşlar benim bir tane kitabım vardı. Onun üstünde de yonca resmi vardı. Onun üstüne yonca yapıştıracaktım. Aslında 4 yapraklı, ben 4 yapraklı bulamadım ama kitapta diyordu ki 4 yapraklı yoksa bir tane koyun, diğerinde bir yaprağını alıp buraya yapıştırın demiştim. Öyle yapacağım. Bunları da götüreceğim. Evet. Sonra da kitabıma yapıştıracağım. Bay bay. İşte burada. Bakın. Bu yoncayı buraya yapıştırdım. Bu 3 yapraklı yoncayı da. Diğerinden de bir tane koparıp buraya yapıştırdım.